Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 4. gün vlogundayız. Evet ve yarın gideceğiz arkadaşlar. Çok üzücü bir durum. Bu son vlog falan büyük ihtimal. <sighs> Ne düşünüyorsun?
Benim için çok zor bir durum. Çok alıştım. Ve dün yağmur yağmasına rağmen bence güzel geçti yani.
Evet. Arkadaşlar dün bir de yağmur yağdı ama o vlogu koyamadım herhalde ya. Koydum mu? Dünkü vlogda havuzda falan yüzdük arkadaşlar ama onları falan çekemedim çünkü kamera yanında yoktu herhalde. Bakalım bugün çok fazla bir şekilde Aqua'ya girmeyi düşünüyoruz Melis'le birlikte. Çok fazla Aqua'dan kayacağız ve birkaç tane çocukla tanışmayı düşünüyoruz. Ne? <laughs> Ne diyeyim ya?
<laughs> Öyle denir mi ya?
Arkadaşlar burada genç çocuklar var. Cayır ile Fresh dediğimiz iki türden oluşuyor bunlar. Bu iki türden Fresh'ler daha iyi cayırlara göre. Düşünsene bu vlogu izleyecekler.
Onlar fresh.
Neyse. Neyse. Arkadaşlar Aqua'daydı. O mesela Fresh dediklerimiz hiçbir zaman Aqua'ya gelmediler. Hani biraz kasıntı tiplerdi. Biz de böyle tipleri sevmeyiz arkadaşlar. Daha pasif. <laughs> Daha pasif insanlardan. Yani daha ne bileyim böyle aquaparka falan giren çıkan böyle eğlenmeyi seven insanları sevdiğimiz için biz diyoruz ki bence yarın, ay pardon yarın demişim, bugün bu arkadaşla yapacağız. Bir de ben arkadaşlar bir tane iddia kaybettim. Sen bu iddiayı unuttun. Ben bir iddia kaybettim.
Evet.
O yüzden
Arkadaşlar Nazan bugün iddiayı kaybettiği için onu yapacak.
ama onlar bilmiyor ki biz neye iddiaya girdiğimizi, onu anlatalım gel.
Ha tamam.
Evet, dinliyorlar şu an seni.
Arkadaşlar biz yemek alıyorduk. Tatlıdayken bir abla geldi. Dedi işte tatlılar kötü şöyle böyle falan. Sonra biz dedik evet abla falan dedik. Sonra dedi ki bu tatlı dedi güzel dedi. Biz de dedik ki tamam abla dedik. Şey dedi.
Ondan sonra kadın bir tane tatlı ismi verdi. Dedi ki şu tatlıya benziyor dedi.
Aynen. Aynen. Sonra biz masaya oturduk. Bu konuştuğumuz şeyleri Hasan abiye anlatırken Nazan dedi ki trileçe dedi. Ben dedim ki hayır trileçe demedi cheesecake dedi dedim. Sonra biz dedik ki hadi gel iddiaya girelim dedik.
Evet.
Kaybeden de
Kaybeden de bir tane Rus çocuğa benzer bir çocuk vardı. Gitsin onunla konuşsun ama o çocuk da böyle çok safe duruyordu. Yani hiçbir şey yapmıyordu arkadaş. Hep elinde telefon böyle oturuyordu. Bu arada yaşı da küçük yani ya 17 falandır yani.
aynen. Aynen.
Dedim ki tamam dedim, onu hani Aqua'ya falan çağıracağız falan dedik. Tek kişi tek başına gidecek falan filan diye bir iddia koyduk. Ve gittik kadının masasına sorduk. Kadın ne dedi?
Cheesecake dedi ve ben kazanmış oldum.
Ya ama kadın da ne dediğini bilmiyor. 3 tane tatlı ismi saydı. Böyle dedi ki.
Hayır kadın dedi ki ilk başta dağıldı tiramisu dedi. Ben dedim abla tiramisu ne alaka yaptım böyle.
Tiramisu dedi.
Ya ay dedi pardon dedi cheesecake dedi. Ondan sonra ben de işte Nazan'a biraz sevinç gösterileri yaptım.
Ya bilmiyorum arkadaşlar, bence Melis dediğim gibi yani hile şike bir şeyler oldu orada bir.
Aynen aynen aynen.
Ama neyse, o çocuğu da bir yakalayacaktık o gün, yani dün. Ama çocuk arkadaşlar o kadar hızlı ki çocuğu kaçırdık. Yani biz o çocuğu yakalayamadık. Yani koşuyoruz arkasından, çocuk gördü bir koştuğumuz daha da hızlandı sanki. Bir korktu. <laughs> Bir korktu bizde.
Arkadaşımdan koştu iki tane kız.
Evet. O yüzden bugün onu da yakalamayı planlıyoruz dediğimiz gibi. Bu şekilde bir gün olacak. Şimdi annemleri uyandıracağız. Kahvaltıya gideceğiz. Kahvaltıda görüşürüz. Ya. Kayıttayız. Bugün son gün, ne düşünüyorsun?
Gayet mutluyum.
Fresh bir gün.
Evet.
Yemek yiyeceğiz.
Her şeyi tadında bırakmak lazım.
Yemek yiyeceğiz. Bakalım neler varmış. Poğaça var. Efsane. Evet, bugün arkadaşlar şöyle tahıllı bir şeyler yemek istiyoruz. Tahıllı.
Nerede kızım?
Onun sütü de. <laughs> Ne alayım? Şunu alalım.
Küçük poşet olsa.
Şunu alalım. Güzel bir seçim. Efsanesi.
Yapıyorum bu işi oğlum.
Arkadaşlar kahvemizi aldık şimdi. Şurada oturacağız. Arkadaşlar hava bugün de kapalı ama kapanmadan yüzmek istiyoruz. Bakalım ne kadar başarılı olabileceğiz. Şu an saatimiz 10.30 falan. Aqua'ya gideceğiz. Ay. Ne oldu ayağına? Arkadaşlar kaydıraktan kayacağız. Ve hiç ıslanmadık. İlk ıslanma çok soğuktur diye düşünüyoruz.
Evet. Ve en kötüsü.
Bakalım nasıl olacak.
Üçlüden üçüncü kaymayın, öyle
Merhaba de.
Küçük kardeşin ondan niye kayıyor?
çok kötü oluyor. Üçlü kaymaktan kaymayın. Öyle çok tehlikeli oluyor.
Nasıl, korkuyor musun?
Yo, ben kaydım bundan. Kaç kez. Üçlü kaymak
Oo, korkusuz takipçi.
Evet.
En sevdiğim. Arkadaşlar şimdi farklısından kayacağız. Bakalım hangisinden kayacağız bilmiyorum.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
<laughs> Hangisinden kayacağım bu sefer?
Yeşil.
Bu ne ya? Bu ne ya? Babam gibiyim. Babam gibiyim. Yatarak gidilmiyor ya. Woo! Efsane. Woo! Arkadaşlar bir sefer daha kapalıdan kayacağım. Korkuyorum. Melisa oradan kayıyor. Ay. Bakın. Allah'ım yardım et.
Çok fresh.
Woo! Ay kanka bu ne o? Çok korkunç. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar şimdi yine kayacağım. Kapalı size nasıl gözüktüğünü göstermek istiyorum. Böyle çekeceğim bu sefer. Çok korkunç. Hadi ilk takipçim gidiyor. Mükemmel. Oo, efsane.
Ya ben de böyle gitmek istiyorum.
Efsane.
Maviden beraber işte daha uzun yol ya. İyi oluyor. Sohbet ederiz.
Tamam. <laughs> Benim ikna olmuş.
Tamam.
Böyle çekeceğim arkadaşlar. Görün diye arada çeviririm kamerayı.
Bekle.
Kilitlendim mi?
Geliyor yavaş geliyor.
<laughs> Sohbete bak. Arkadaşlar yeşil daha az şeyle. 2, 1. Elini koyma siliyorlar.
Evet, yanacak cayır cayır biz de her yerlerinden. Sen morlusun, ben pembeli.
Hadi.
Gel.
Evet, 3, 2, 1.
Çocuk partisi. Ay çok safe.
En sevdiğim.
Oh my god.
Hadi bakalım toprak. Çok tatlı. Efsane. Arkadaşlar kırmızıdan gideceğim. Evet. Tamam, fresh fresh gel.
Hala fresh diyor ya.
Ana boy var. Orası boy mu?
He. Araba yok.
Aa, ne kadar güzel.
Nazan buraya gel. Korkuyorum.
Sen ufacık çocuk musun?
Gel.
Ay bu ne böyle? Sokmak istemiyorum kolumu ben ya.
Niye?
Ay.
Omuzlarını da sok, kafan yukarıda kalsın böyle.
%1 şarj var.
Ya kadın.
Çekiyor.
Nazan nerede? Naz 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 Naz.
Arkadaşlar şimdi akşam, ay ne akşam yemeği ya. Arkadaşlar şimdi öğlen yemeğinden çıktık. Havuzda oyunlar varmış. Onlara katılacağız babamla birlikte. Yani kaşık bulma oyunu falan böyle. Gözümüz kapalı, büyük ihtimal kaşığı atacağız. Onu falan bulmaya çalışacağız. Dalarak tabii kaç tane rakip varsa. Ya sandalye kapmaca gibi düşünün. Kaşık bulmaca arkadaşlar. Öyle bir oyun. Ona katılmayı düşünüyoruz. Babam bu oyunda çok yetenekli.
İnşallah.
Ama ben de oynamak istiyorum, oynayamıyorum.
Ama senin yaşın tutmuyor. Arkadaşlar bu ne?
Ay hepsi de arka arkaya gidiyorlar ha.
Ördek sürüsü.
Aa.
Aa tamam, korkuyor, bırak. Aa dur dur dur.
Ya kaçıyor ya.
<laughs> Yakalandın mı sen?
Baba buluşma anını çek.
Oh my god.
Kavuştular.
Ay görüyor musun Hasan?
Oh.
Buldu kızım, buldu kızım buldu. Babam elendi. Babamı eğlendirmemem lazımdı. Çok kötü oldu bu.
Ya bu ne ya?
Sıfırcı Melis.
Bir onda, 2, 3.
2.
2 var onda Nazan. Ay 2 bitti. 3. Buse ve Nazan biri kazanacak. Nazan koş! Nazan! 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 Nazan koş! Daha kızlar! Ay kavga ediyorlar. Beni boğuyorsun içinde ya. Her yer çizdi yani. Öyle olmaz ki. Ne? Her yerimi çizdin resmen. Ama sen de beni çizdin. Sakin arkadaşlar. Oyun oynuyor. Allah'ım sana geliyorum. Hazır mısın? Ay bir çek pek bir yavaş. Arkadan inşallah biri gelmez. Ne oluyor?
Arkadaşlar, odaya geldik. Zor şartlar altında bir yarışma yaptık. Gördünüz, izlediniz tabii ki görüntüleri. Yani güzel bir yarışmaydı. Ödül verdiler. Ne, bir tane kokteyl herhalde. Gidip alacağız birazdan zaten. Hazırlanıyoruz. Akşam yemeğine gideceğiz daha. Öyle. Hazırlanıyoruz. Bu şekilde akşam yemeğinde görüşürüz. Arkadaşlar en son durum şu şekil. Böyle oldum. Pembiş bir elbiseyle bugünkü son günümü kapatıyorum. Yemek yemeye gidiyoruz. Öyle. Köfte. Arkadaşlar yemekteyiz. Şöyle. Tantuni ve köfte menümüzde. Güzel, fresh. Sevdik. Aşırı uykum var. Birazdan gidip bir saat uyumayı düşünüyorum. Çünkü çok erken kalkmıştım. Erken kalktım. Evet. Ayrılamıyorum senden. Kopamıyorum senden. Çok bir şeyler düşüyor ya. Arkadaşlar en son çok uykum vardı dediğim gibi. Havuzda çok yorulmuştum biliyorsunuz ki yarışmayı kazandım. Ve zaten çok az uyumuştum ondan önceki gün. O yüzden uyudum. Ve son günümüz <laughs> bugün. Kahvaltı edip çıkacağız. Odadaki eşyalarımızı falan topluyoruz. Bir güzel. Ne oluyor abi? Öyle. Bugün gidiş günümüz. <clears throat> Sesim de çok kötü ya. Hiç konuşmadığım için. Böyle ses olabilir mi ya? Şöyle bakın bir daha bir göstereyim havayı falan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah eğlenebilmişsinizdir. Siz de benim yanımda hissedebilmişsinizdir kendinizi diyorum ve bu videomuzun da sonuna gelelim. Hepinizi öpüyorum. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bye bye.